Zeynep, hadi kızım kahvaltı hazırla artık ya. Hadi yavrum, seni mi bekleyeceğiz yavrum ya. Tamam, ben bunu sererim, sen git sofraya getir. Koş. Ver ekmeği kızım. Hadi git şimdi sofrada getir, hadi koş. Azıcık çalış be. Allah Allah. Aferin kızıma. Hadi ketçabı da getir. Koş, ketçabı da getir. Böyle tek tek bitmez. Aferin benim kızıma. Hadi artık yemek getir, yemek. Sofra nerede? Sofra getirsene kız. Koş, sofra getir. <laughs> Tamam, çayı da getir, koş. Çay nerede? Çay getir hadi koş. Sen büyüdün de peynirimi getiriyorsun. Getir bakalım, ver hadi ver. Heh, koy oraya. Aferin kız sana. Çak. Çak Zeynep.